Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlere Siyonizmi anlatacağım. Yani Filistin ile İsrail Savaşı'nın sebebini. Siyonizm on dokuzuncu yüzyılda Filistin'deki Yahudi halkı için bir vatan kurulmasını sağlamak için ortaya çıkan milliyetçi bir harekettir. Siyonizm terimi bin sekiz yüz doksanda Nathan Birnbaum tarafından icat edildi. Filistin bölgesinin tarihi çok eskidir. Yahudiler kendilerini en eski yerleşik toplum olarak görürler ama yanılıyorlar. En eski yerleşik toplum Kenanlılardır. Tevrat'a göre ise İsrailoğullarının tarihi milattan önce bin yedi yüz ellilerde başlamış. Tevrat'ın yaratılışına ait olan ilk kitap Genesis'e göre ise Yahudi kavminin başlangıcı İbranilerdir. Yahudi dinin kurucusu ise İbrahim'dir ve kendilerine İbrahim peygamberinin soyundan gelen Tanrı'nın seçilmiş kavmi olarak düşünürler. Artı olarak Tevrat'a göre Yahudiler Hazreti Nuh'un oğlu Sem neslindedir. Sem neslinden Araplar, Farslar, Rumlar, Asurların geldiğini, Nuh'un diğer oğlu Ham'dan ise Sudanlılar, Kenanlılar, Futlar, Berberiler ve Kıptilerin geldiğini, en son oğlu Yafes'ten ise Türkler, Sakalibeler ve Yecüc Mecüc'ün geldiği inanılır. Yecüc Mecüc ile aynı kavimden gelmek de ilginç bir olay. Yecüc Mecüc kıyamet kopmadan önce zuhur edeceği inanılan bir kavimdir. Şu an yer altında hapsolmuş bir şekilde yaşadıkları düşünülüyor. Orta Çağ boyunca Vikingler, Hunlar, Moğollar, Hazarlar ve Türkleri Yecüc Mecüc diye tanımlamışlar. Ama burada bu konuyu kesmek istiyorum çünkü çok güzel bir konu. Bir gün başka bir podcast'inde anlatırım. Şimdi Tevrat'a göre İbrahim peygamberin dini Yakup'a geçerek İsrailoğullarının dini olmuş. Yakup peygamberin oğlu Yusuf peygamber Firavun'un nazırı olmuş ve İsrailoğullarının sayısı çok artmış. Yahudiler zenginleşip ülkenin kilit noktalarını ele geçirmişler gene. Sonunda Mısır firavunlarının baskılarıyla köle durumuna düşmüşler. Milattan önce bin iki yüzlere kadar da böyle kalmışlar. Musa peygamber zamanı ise kölelikten kurtulmuşlar. Tevrat bu döneme çıkış der. Daha sonra Yahudiler Kenan diyarına yani bugünkü Filistin'e göç etmeye başlamışlar. Bu ülkeye Filistin adını veren de Yahudilerdir. Neyse buraya sahip olmak için savaşmışlar ve milattan önce bin iki yüz otuz dörtte Filistin'e hakim olmuşlar. Yuşa peygamber ise Kenan diyarının fethi sonrası burayı on İsrail kabilesine paylaştırmış. Yuşa Musa'dan sonra gelen bir peygamberdir. Yerleşik hayata geçmişler. Daha sonra Yahudiler bir lidere ihtiyaç duymuşlar ve Yahudi kralı Saul olmuş. Saul'dan sonra Davut peygamber kralı olmuş.
Davut on iki İbrani kabilesini tek bir krallıkta toplamış. Kudüs'ü ele geçirerek bu şehri ilk Yahudi devletinin başkenti yapmış. Davut'tan sonra Süleyman Peygamber kral oluyor. Süleyman Peygamber zamanı altın dönem yaşıyorlar. Süleyman Tapınağı yapılıyor ve kutsal şehir haline geliyor. Süleyman Peygamber'den tapınaktan falan bahsetmeyeceğim. Çünkü bununla ilgili podcast yapmıştım. Dilerseniz dinleyebilirsiniz ki ilk Süleyman Tapınağı podcast'imi dinleyip sonra bunu dinlerseniz daha iyi anlaşılır bir podcast olacaktır. Süleyman Tapınağı Babiller tarafından yıkılıyor. Sonra tekrar Süleyman Tapınağı yapılıyor. Büyük İskender Filistin'in de içinde olduğu toprakları fethediyor. Yahudiler Helenistik döneme giriyor. Helenistik Grek yani Yunan etkisine giriyorlar. Özellikle Büyük İskender'in ölümüyle Yahudileri Yunanlaştırma politikasının baskısı altına alıyorlar. Bu baskıya dayanamayıp Mekabi isyanı patlamış. Yunan ordusu Kudüs'ü ele geçirmiş. Daha sonra Kudüs Romalıların hakimiyetine girmiş. Bu dönemde Yahudilere iyi davranılmış ancak zamanla değişmişler. Ağır vergiler, zulümler artmış. Yahudilerin bağımsız Yahudi devleti kurma girişim istekleri artmış. Yahudiler Tevrat'a mutlak bağlıdırlar. Çünkü Tanrı her şeyin efendisi olduğuna göre dünyanın bir gün Yahudilerin hükmü altına gireceğini, inançlarına bağlı kalırlarsa zafer elde edeceklerine inanıyorlar. Sonra isyan çıkarıyorlar ve Roma ordusu Süleyman Tapınağı'nı yıkıyor. Yahudiler de dünyanın farklı yerlerine sürgün ediliyor. Bu yaşadıkları sürgünden bin dokuz yüz kırk sekize yani İsrail Devleti'nin kurulmasına geçen yıla kadar bin sekiz yüz yetmiş sekiz yıllık bir süre var. Yahudiler buna yabancıların hakimiyeti dönemi demişler. Bu arada Yahudiler bir ara yani milattan sonra yüz otuz iki yüz otuz beşte Romalılara isyan ederek kendini Mesih zanneden adamın liderliğiyle Yahudi krallığını ilan etmişler. Hatta çok kısa da olsa Kudüs'ü ele geçirmişler. Ama Romalılar tekrar kazanarak Yahudileri ikinci sürgüne yollamışlar. Ve Romalılar o sıra Filistin'i Suriye'ye bağlıyor. Artı Yahudilerin Filistin'e dönmelerini kesinlikle yasaklıyorlar. Dört bir yana dağılıp birleşmeleri de ayrı bir ilginç olay ama sebebi yüzde yüz inandıkları vaatler. Aşırı bağlılar birbirlerine, dinlerine. Mesela Yahudi olmak için ne yapmalıyız sorusuna şöyle cevap verebiliriz. Anaerkillik, yani çocuğun annesi Yahudi değil ama babası Yahudi ise çocuk gene de Yahudi olamaz. Annenin kesinlikle Yahudi olma kuralı varmış. Tabi bazı kaynaklara göre Yahudi olmak isteyen olur ama ben inanmıyorum. Geçenlerde İngiliz bir adamın Müslüman olma serüvenini izliyorum. İlk başlarda Yahudi olmak istemiş. Yahudi birine söylemiş işte ne yapmam gerekiyor falan diye.
O Yahudi ise annen Yahudi mi diye sormuş. Hayır demiş, İngilizim. O da bizim dinimizi seçemezsin çünkü Yahudi olarak doğmamışsın falan demiş. İlginç. üç yüz yirmi beşlere gelirsek Roma'nın da kabulüyle Hristiyanlık aşırı artıyor. Kudüs dahil her yere kilise açılıyor. Bu yüzden Hristiyanlar ve Yahudiler arasında gerilim de artıyor. Sonra Roma bölünüyor. Filistin'i Bizans yönetmeye başlıyor ve Bizans İmparatoru Yahudileri devlet görevlerinden falan alıyor. Peki bu devletler niye Yahudilere kötü davranıyor? Çünkü İsa'yı onların öldürdüklerini düşünüyorlar ki peygamber katili olarak hala anılırlar. Daha sonra altı yüzlü yıllarda İslamiyet doğuyor. Yahudilerin çoğu Medine'ye ve çevresine göç etmişler. altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret eden Muhammed Peygamber Medine'de Yahudiler ve Arapların çatışmalarına bir çözüm bulmuş ve anlaşma sağlamış. Anlaşma sayesinde Yahudiler dinlerini yaşamakta serbest olmuşlar. Ama Yahudiler anlaşmayı ihlal edip Medine'yi terk ederek Şam'a yerleşmişler ve ticaret yapmaya başlamışlar. Araplar da rahatsız olmuşlar ama Muhammed Peygamber Yahudilerin din ve inançları nedeniyle kınanmalarını, öldürülmelerini yasaklamış. altı yüz otuz yedilerde ise Yahudilerin işbirliği ile Araplar Kudüs'ü Bizanslardan geri alıyorlar. bin yetmiş birde Selçuklular Kudüs'ü ele geçiriyor. bin doksan dokuzda Papa ikinci. Urban'ın çağrısıyla Haçlılar Kudüs'ü ele geçiriyorlar ve orada Hristiyanlığı yaymaya çalışmışlar. bin yüz seksen yedide Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü ele geçirerek İslam egemenliği kuruyor ve Yahudilere özgürlük tanımışlar. Ne gibi derseniz Kudüs'e dönmelerine ve yaşamalarına müsaade etmiş. Selahaddin Eyyubi'nin ölümüyle bin yüz doksan üçte Haçlılar tekrar Kudüs'ü ele geçirmiş. bin iki yüz doksan birde Memluklar Kudüs'ü ele geçiriyor ama Memluklar Yahudilere benzer sıkıntılar yaşatmışlar. Daha sonra ise bin beş yüz on yedide Kudüs'ü Osmanlı İmparatorluğu ele alıyor ve tüm dinlere özgürlük hakkı tanıyorlar. İşte bu ortamda Yahudiler tekrar yeşeriyor. Buradan devam edeceğim fakat fark ettiyseniz üç büyük din için Kudüs çok önemli bir yer. Nedenleri İslamiyet'te Kudüs ilk kıble olmuştur. Muhammed Peygamber miraca bu şehirden çıkmıştır. Hristiyanlarda ise yeni ahide göre İsa'nın bu şehirde çarmıha gerilmesinden ve üç yüz yıl sonra Azize Helena'nın İsa'nın hayatındaki haç noktaları belirlemesinden Kudüs çok önemlidir. Azize Helena Roma İmparatoru birinci Konstantin'in annesidir. Yahudiler için önemini anlattım zaten. Kudüs'te Tapınak Dağı, Ağlama Duvarı, Kutsal Kabir Kilisesi ve Mescid-i Aksa var. Bu dinler için önemli birkaç yapıdır. Osmanlı'ya geri dönersek Anadolu'da çok fazla etnik kökenler milletler var. Birinci Dünya Savaşı'nda yani bin dokuz yüz on dörtlü yıllarda Anadolu'da Yahudilerin nüfusu tahminen seksen beş binmiş. Şimdi geçelim Siyonizmin doğuşuna. Avrupa'da on dokuzuncu yüzyılda biliyorsunuz ki Hristiyan kimliği kilisesinin öğretilerinin etkisi falan azalıp Yerine seküler düşünce ortaya çıkıyor. Bu düşünce Yahudileri kendilerine vaat edilmiş topraklara götürecek seküler bir Mesih arayışına götürüyor. Bu Mesih ise Siyonizmin kurucusu Macarlı Yahudi Theodor Herzl'dir. Theodor Herzl'den bahsetmeden olmaz. Theodor Herzl, Neolog Yahudi ailenin bir çocuğu olarak dünyaya geliyor. Viyana'da kısa süre hukuk kariyeri ardından Paris'te gazeteci oluyor. Viyana'da antisemitizme yani Yahudi ırkçılığına maruz kalıyor. Theodor da şöyle bir sonuca karar veriyor. Yahudiler için tek çözümün bir Yahudi devletinin kurulmasını anlıyor ve fikirlerini broşüre basıyor. Fikirleri aşırı ilgi görüyor ve Yahudi dünyasında önemli bir figür haline geliyor. Siyonizm ise Filistin dışındaki tüm Yahudileri yine Filistin'e toplayıp orada tekrar Süleyman Tapınağı'nı Siyon Dağı üzerinden yeniden inşa etmektir. Tevrat'a göre Yehova kutsal tapınakları kıyamete kadar İbrahim Peygamber ve onun ümmetine verilmiştir. Bütün insanlardan daha üstün bir ırk olduklarını düşündüklerinden dolayı ilk Nil'den Fırat'a kadar, daha sonra tüm dünyayı yönetmek gibi bir hayalleri var. Kendileri seçilmiş bir ırk olduklarını düşündüklerinden dolayı her türlü baskı karşısında kimliklerini korumuşlardır. Theodor Herzl'e dönersek, Theodor Siyonizmi desteklemeleri için zengin Yahudilere başvurmuş ama desteklenmemiş ve bu desteği Yahudi halkında bulmuş. Hemen kongre hazırlıkları yapmış. İsviçre'de bin sekiz yüz doksan yedide üç gün sürecek birinci Siyonist Kongresi olmuş ve Dünya Siyonist Teşkilatı'nın temelini atmışlar. Filistin Osmanlı Devleti'ne bağlı bir eyalet olduğu için Siyonistler ilk Osmanlı ile temasa geçmiş ve ikinci Abdülhamit'e yirmi milyon sterlin batıdaki imajını düzeltmeyi ve dış borçlarını kapatmayı teklif etmişler eğer Filistin'de bir Yahudi yurdu kurmayı kabul ederse diye. Lakin ikinci Abdülhamit kabul etmemiş. Hatta Abdülhamit bununla da kalmayıp Yahudileri Filistin'e yerleştirmemek için tedbirler almış. Mal mülk edinmelerine karşı ciddi yasaklar getirmiş. Ama bu yasaklar çok da bir şey ifade etmemiş. Rothschild ve Baron Hirsch gibi kişiler yasakların delinmesini sağlamış. kırk bin dönüm arazi almışlar ve Filistin'de Yahudi nüfusu bin sekiz yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz sekize kadar üç kat artmış. Bir de Siyonistler yardım için İngiltere'ye yönelmişler ki bilirsiniz İngiltere on dokuzuncu yüzyılda en büyük sömürge ülkesidir. İngiltere Siyonizme çok sıcak bakmış. bin dokuz yüz on dörde gelirsek, yani Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması ile Siyonistlerin dönüm noktası olmuş. Çünkü savaş sonunda yeni bir düzen kurulurken göz ardı edilemeyecek bir siyasi rol oynayarak dünya sistemine girmiş olacak. Bu arada şu bilgiyi vereyim. İngiltere ile Siyonistleri yakınlaştıran kişi Rusyalı Siyonist Chaim Weizmann. Weizmann'e göre İngiltere savaşı kazanıp Osmanlı çökerse Filistin bağımsız olacaktı. Bu yüzden Siyonistler İngilizlerin kazanmasını istemiş. Siyonistlerin savaşa ilk katkısı ise Gelibolu cephesine çıkmalarıdır. Ama şöyle bir gerçek de var. Osmanlı'da yaşayan Yahudiler Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda Türk ordusunda görev yapmışlar. Mali yardımda bulunmuşlar. Osmanlı'ya sadık Yahudiler de varmış. Zaten hepsini aynı kefeye koymak yanlış. Çünkü günümüzde Siyonist harekete karşı çıkan Yahudiler de var ve onların inandıkları şeylere inanmıyorlar. Ama asıl muhabbet şurada başlıyor. İngiltere Siyonist Dernekleri Başkanı Rothschild on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on yedide İngiliz Dışişleri Başkanı'na mektup yazmış. Mektubu size okumayacağım ama mektupta üç öneri var. İlki Filistin Yahudi vatanı olacak. İkincisi Yahudilere kısıtlama getirilmeden buraya göç edecekler. Üçüncüsü ise Yahudilerin burada kendi kendilerini idare etmelerini istemiş. Bu mektuptan sonra Siyonistler A B D Başkanı Wilson tarafından desteklenmiş. Sonra Fransa, İtalya'da kabul etmiş. İngilizler bildiri yayınladıktan tam bir ay sonra Kudüs'ü işgal etmişler ve Siyonistlerin istekleri gerçekleşmiş. Sonra akın akın Yahudiler Filistin'e göç etmişler. bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz üç yılları arasında otuz beş bin Yahudi, bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz on dört yılları arasında kırk bin Yahudi, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında otuz yedi bin Yahudi, bin dokuz yüz yirmi dört bin dokuz yüz yirmi dokuz yılları arasında kırk sekiz bin Yahudi, bin dokuz yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasında ise en büyük kitlesel göç oluyor. Sebebi bin dokuz yüz otuz üçte Almanya'da Nazilerin başa gelmesi ve o çok güvendikleri Avrupa ülkelerinin kapılarını kapatmasıyla nüfus yüz yetmiş beş binden dört yüz yetmiş beş bine çıkıyor. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz kırk sekiz arası yüz elli üç bin Yahudi göç ediyor. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla Doğu Avrupa ve Arap ülkelerindeki beş yüz bin Yahudi İsrail topraklarına göç ediyor. Şimdi size demin de bahsettiğim Siyonistlerin dilinden düşürmediği vaat edilmiş toprak kavramından tekrar bahsetmek istiyorum. Vaat edilmiş topraklar kavramı İbranice dini metin olan Tevrat'ta yazılmış dini bir anlatıdan kaynaklanıyor. Tevrat'ın Tekvin kitabının on beşinci babında şöyle yazıyor. O günde Rab Abraham'la ahdedip dedi. Mısır ırmağından büyük ırmağa, Fırat ırmağına kadar bu diyarı Kenileri ve Kenizlileri ve Kadmanileri ve Hititleri ve Parizlileri ve Retoları ve Amorileri ve Kenanlıları ve Girgaşileri ve Yebusileri senin zürriyetine verdim diyor. Tabi çarpıtmışlar ama bu tanıma göre ise Fırat Nehri'nden Nil Nehri'ne kadar olan bölge İsrail oğullarına vahdedilmiş deniliyor.
Nil Fırat demişken İsrail bayrağının tarihine de değinelim. İsrail bayrağı tarihi bin sekiz yüz doksan bir yılına kadar gidiyor. O dönemde Siyonist hareket İsrail için bir bayrak tasarlama yarışması yapıyor. Yarışmayı kazanan David Wolfson oluyor. Bayrağın analizini yapmışlar, onu da anlatayım. İsrail bayrağındaki yıldız Davut Yıldızı'dır. Davut Yıldızı efsanesine göre İsrail kralının ikinci hükümdarı olan ikinci Davut, düşmanı Nemrut ile savaşa çıkmadan önce arkasına iki üçgenin bağlı olduğu kalkan hazırlar. Savaşın en önemli anında üçgenler birleşerek bir yıldız oluşur. Kral Davut'un savaşı kazanmasını sağlar. Yani Davut Yıldızı Davut Kalkanı olarak bilinir. Davut Yıldızı üç dinde de kullanılır. Hristiyanlar, özellikle Ortodokslar, eski ve yeni ahidin birliğini simgelediklerine veya Tanrı'nın dünyayı altı günde yarattığını, altı günü temsil ettiklerine inanırlar. Müslümanlıkta ise Süleyman mührü olarak geçer. Bu mühür Süleyman peygamberin yüzüğünde bulunur. Bu yüzükle rüzgarı, cinleri, hayvanları yönettiği inanılır. Ve son olarak bayrakta üstte ve alttaki bulunan mavi çizgiler ise Nil ve Fırat sınırını gösterdiği düşünülüyor. İşte böyle arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.